Hay Allah'ım ya, ne yapıyorum ben? Zaten her şeyim değişti. Belgin değilim ki ben.
Entschuldigen Sie, sind Sie Deutscherin?
Ne?
Wissen Sie, wo der Ausgang ist?
Al başına belayı.
Was?
Was?
Passport, please.
Ah, pardon.
Your gate number 205 boarding. Bye bye.
Bye bye.
Hallo.
Ich fragte, wo der Ausgang ist. Haben Sie mich verstanden?
Ja.
Haben Sie mich verstanden?
Ja.
Seid ihr Schüler?
Ja.
Ja. Und Brüder auch?
Ja.
Ja, fein, schön.
Ja.
Fragen wir den Polizei.
Hallo, Herr Polizei.
Bir sorun mu var?
Guten Tag.
Pardon, bir sorun mu var?
Yo, yo.
Keine Problem, keine Problem, keine Problem, Polizei.
Keine Problem, Herr Polizei.
Zum Ausgang möchten wir gern.
Gel gel gel, seni götüreyim gel.
Tschüss.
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 Çok, çok teşekkür ederim size. Aferin ikinize de çocuklar. Buradan kurtulunca size kocaman çikolatalar alacağım.
Merak etmeyin efendim. Ev tamamen yandığı için polisler sizinle ilgili hiçbir ipucu bulamadılar.
Bu iyi haber işte.
Uçuşunuzdan önce size bunu haber vermek istedim.
Teşekkür ederim.
İyi uçuşlar efendim.
Aa, dur bir saniye, kapatma.
Dinliyorum efendim.
Balıkçı Mustafa'nın durumundan bir haber var mı?
Efendim...
Alo.
Buyurun efendim.
Balıkçı Mustafa'dan bir haber var mı dedim.
Gerçekten bu sorunuzun cevabını duymak istiyor musunuz efendim?
Sana hemen soruma cevap vermeni emrediyorum.
Balıkçı Mustafa hayati tehlikeyi tamamen atlattı efendim. Bu sabah doktorlar yoğun bakımdan çıkartıp normal bir odaya koydular kendisini.
Ya.
Evet efendim.
Hangi hastane peki?
Efendim şu anda...
Sana hangi hastane dedim?
Hizmet hastanesi efendim. Ama inanın bana şu anda o uçağa binmek sizin için en iyisi olacak efendim.
Ben de öyle yapacağım zaten. Merak etme.
İyi uçuşlar efendim.
Teşekkür ederim.
Gördün mü? Kim kazanıyormuş?
Sinan! Sinan!
Belgin! Gel.
Çıkalım buradan.
Gel.
Çıkalım buradan Sinan! Çıkalım buradan! Ha?
Sinan! Gene nereye kaçıyorsun? Balıkçı Mustafa.
Hadi Sinan. Kalbim durmadan şu pasaport kontrolünden geçelim artık. Yoksa şimdi burada bayılacağım, haberin olsun.
Maalesef uçmuyoruz Belgin.
Uçmuyor muyuz? Ne oldu Sinan?
Şimdi çıkış yapmamız bizim için yeterince güvenli değil. Bir sonraki seferi bekliyoruz. Hadi gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? Şimdi nereye gidiyoruz Sinan?
Bu erteleme iyi oldu aslında. Gitmeden önce aklımı tırmalayıp duran halletmem gereken çok ufak bir işim daha vardı. Madem akşama kadar buradayız, bari bu arada gidip o ufak işi de halledeyim diyorum. Endişelenme Belgin. Yakında her şey çok güzel olacak. Hadi acele edelim. Beni bekle. Sana geliyorum balıkçı Mustafa.
Bayram.
Buyur ağam.
Emanetin yanında mı oğlum?
Yok ağam. Yalnız küçük bir tırnak çakım olacaktı. Dur bir bakayım.
Ya saçmalama oğlum ya.
Çok dikkatli ol Erkan. Benim bildiğim Gülsüm yalnız gelmez. Hazırlıklıdır.
Biz de hazırlıklıyız Esra. Hem de biriktirdiğimiz öfkeyle ondan daha fazla hazırlıklıyız.
Gel artık.
Çok beklettin Kürşat, gel artık.
51-25 merkez. 51-33.
Dinliyorum.
Erkan da şu anda bilinen yere geliyor. Tamam.
Anlaşılmadı.
51-25 merkez. 51-33. Erkan da şu anda bilinen yere geliyor. Tamam.
Anlaşıldı.
Alo.
Alo Rıza abi. Kürşat kaçmış abi.
Ne?
Ne oluyor yine?
Ne diyorlar?
Cezaevi arabasından kaçmış abi.
Ne diyorlar?
Abi.
Niye delirdi bu yine?
Alo Gülsüm Hanım.
Ne var?
Haberi duydunuz mu?
Ne haberi, ne oldu?
Ben bunu burada söyleyemem. Neredesiniz?
Bir saattir karşındayım salak herif.
Nerede?
Karşında.
Nerede?
Siyah cebin içinde.
Orada.
Kahretsin. Bakın Gülsüm Hanım, Memoli burada.
Sür!
Memoli!
Sür şunu! Çabuk!
Cem, Gülsüm kaçıyor. Gülsüm kaçıyor.
Memoli. Naş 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 naş.
Güney çıkışı, güney çıkışı çabuk!
Baba seni duydum. Tamam anlaşıldı. Bütün ekipler harekete geçiyoruz.
Atlayın arabaya, atlayın, takip edin bizi.
Memoli! Şef, kaçıyor. Gülsüm kaçıyor. Çekil oradan.
Hadi daha hızlı. Kim verdi sana ehliyeti ha?
Dikkat et Memoli, dikkat et.
Daha hızlı sür şunu salak herif. Hadi daha hızlı.
Kahretsin. Gülsüm Hanım burası çıkmaz sokak. Ne yapacağız?
Kahretsin, ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Allah! Nereye getirdin beni? Ver şunu! Ver şu silahı! Defol!
Kaçmışlar. Dağılalım. Dağılalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.